Herkesin konuştuğu bitki aloe vera. Faydaları saymakla bitmeyen aloe vera bitkisinin yararları arasında yok yok. İşte size mucize bitkinin sundukları. Sarımsak ve soğan gibi bitkilerin de dahil olduğu zambakgiller familyasında yer alan aloe vera, farklı kısımlarının farklı amaçlar için kullanılabildiği besin değeri oldukça yüksek bir bitkidir. Bu bitki aynı zamanda antibakteriyel, antiviral ve antifungal etkilere sahiptir. Yani Türkçesiyle söylemek gerekirse bakterileri, virüsleri ve mantarları önlemek konusunda oldukça faydalı bir bitki. Ancak bu bitkide tıbbi amaçlarla kullanılan pek çok diğer bitki gibi uzun süre boyunca her gün tüketilmeye uygun değil. Yapraklarının içinde bulunan jel benzeri maddenin yüzde doksan dokuzluk kısmı sudan oluşmaktadır ve bu jel beş bin yıldır insanlar tarafından tıbbi amaçla kullanılmaktadır. Aloe vera'nın sahip olduğu bu madde adeta bir vitamin ve mineral deposudur. İçerisinde A, C, E vitaminleri, folik asit, kolin, B bir, B iki, B üç, B altı ve B on iki vitaminleri, ayrıca kalsiyum, magnezyum, çinko, krom, selenyum, sodyum, demir ve potasyum elementlerini barındırmaktadır. Aloe vera aynı zamanda amino asit ve yağ asitleri bakımından da oldukça zengin bir bitkidir. Amino asitler proteinlerin yapı taşlarıdır. İnsan vücudu toplamda yirmi iki farklı çeşit amino asite ihtiyaç duyar ve bunların içinden sekiz tanesi hayati öneme sahiptir. Aloe vera bitkisinde bulunan amino asit sayısı ise on sekiz yirmi civarındadır ve bu sayının içine hayati olan sekiz amino asit de dahildir. Ayrıca bu bitki önemli yağ asitleri olan üç farklı bitki sterolü içermektedir ve bunlar kandaki yağ oranının azalmasında, alerjilerin ve mide yanmasının tedavisinde oldukça etkilidir. Aloe vera vücut üzerinde dengeleyici etki meydana getiren bir bitkidir. Adaptojen ismi verilen bu tür dengeleyici ürünler bedenlerimizin değişen dış etkilere adapte olma kabiliyetini geliştirerek hastalıklara karşı direncimizi artırmaktadır. Bu özelliği sayesinde aynı zamanda fiziksel, duygusal ve çevresel stresi rahatlatmak konusunda oldukça faydalıdır. Sindirim rahatsızlıklarını gidermek konusunda mucizevi etkiye sahiptir. Sindirim problemleri pek çok hastalığın belirtisi olarak ortaya çıkabilmektedir. Sağlıklı bir biçimde çalışan sindirim sistemi çoğu zaman bedenimizin sağlıklı olduğunun en önemli işaretlerindendir. Aloe vera bitkisi de sindirim kanalı üzerinde düzenleyici ve temizleyici bir etkiye sahip olduğu için kabız, ishal, reflü gibi hastalıklar üzerinde iyileştirici bir etkiye sahiptir ve sindirim sistemimiz için zararlı olan bakterilerden arınmamıza yardım etmektedir. Toksinlerden arınmak için kullanılabilecek en etkili ilaçlardandır. Bitki sindirim borusunu ve bağırsakları temizleyici bir etkiye sahip olduğu için Vücudun toksik maddelerden arınmasına önerilen en etkili ilaçlardan bir tanesidir. Kalp sağlığı konusunda kilit rol oynamaktadır. Aloe vera'nın kalp ve damarlar üzerindeki etkisine dair yapılan çalışmalar henüz çok yetersizdir. Ancak bitkinin jeli vücuda enjekte edildiğinde kırmızı kan hücrelerimizin oksijen taşıma ve yayma kapasitelerini artırdığı bilinmektedir. Bitki ayrıca tansiyonun ve kan dolaşımının düzenlenmesinde ve kolesterolün düşürülmesinde yardımcı rol oynamaktadır. Bağışıklık sistemini güçlendirme konusunda kesinlikle başvurulması gereken bir bitkidir. Aloe vera'nın içinde bulunan polisakkaritler bağışıklık sistemimizin virüslerle savaşmasında destekleyici rol üstlenmektedir. Ayrıca içinde bulunan antioksidanlar vücudun yaşlanma sürecinde büyük rol oynayan dengesiz bileşiklerle savaşmasına yardımcı olmaktadır. Cilt üzerinde yenileyici ve hastalık giderici etkiye sahiptir. Cilt üzerindeki iyileştirici etkisi sebebiyle aloe vera bugün kozmetik endüstrisi tarafından çokça tercih edilen bir bitkidir. Cilt yaralarının, yanıkların ve böcek ısırıklarının iyileşme sürecini hızlandıran bir etkiye sahiptir. Özellikle tıp endüstrisinin henüz gelişmediği dönemlerde yaralanmalar üzerindeki etkisi sebebiyle hayat kurtarıcı bir bitki olarak görülmüştür. Yeni videoda görüşmek üzere.